Ailemizin doktoru Doktor Ümit Aktaş anlatıyor. Hastalıklarla ilgili belirtiler, tedavi yöntemleri, hangi yöntemlerle hastalıklarımızdan kurtuluruz ve nasıl hastalanmalıyız? Her salı programımızın değişmeyen konuğu Doktor Ümit Aktaş.
Nasıl hastalanmalıyız değil, hastalanmamalıyız.
Nasıl? Evet. <laughs> Ay hocam. Çok özür diliyorum. Oran anonsunu tekrar alabilir miyim? Nasıl hastalanmamalıyız? Peki nasıl kilo? Ya kilo vermek isteyenler ekran başında mı? Her seferinde Ümit hocamı gördüğüm zaman diyorum ki insülin direnci nasıl kırılır? Çünkü herkeste şu var. Ben de insülin direnci var, kilo veremiyorum.
Evet.
Nedir Allah aşkına bu insülin direnci? Belirtisi ne? Nasıl anlarız? Bizde var mı yok mu?
Evet, insülin direnci çok önemli. Özellikle insülin direncinde dikkat etmeniz gereken konu şu. İnsülin direnci kilo verememe durumudur. Çok doğru. İnsülin direnci nedir? Önce bir onu anlatalım. İnsülin direnci, insülin hormonuna karşı hücrelerin duyarsızlaşmasıdır. Niye olur bu durum? Sürekli karbonhidrat yediğiniz zaman olur. Karbonhidrat nedir? Karbonhidrat tatlılar, şekerler, bal, pekmez, meyve ve tahılların tamamı. Bunlar glisemik indeksi çok yüksek gıdalardır. Bu ne demek? Glisemik indeks herhangi bir gıdanın kan şekerini yükseltebilme gücüne verdiğimiz isimdir. Bir gıdayı yediğiniz zaman kan şekerini ne kadar hızlı ve güçlü yükseltiyorsa glisemik indeksi o kadar yüksektir. Örneğin yağın, zeytinyağının glisemik indeksi sıfırdır. Saf glukozun, glukoz şurubu dediğimiz hani o var ya, mısır şurubu, glukoz şurubu dediğimiz saf glukozun glisemik indeksi 100'dür. Buna göre derecelendirilir. Siz bir dilim tam buğday ekmeği yediğinizde glisemik indeksi 72'dir. Hemen kan şekeriniz yükselir. Kan şekeri yükselince pankreastan insülin hormonu salınır insan vücudunda. İnsülin haricinde kan şekerini düşüren herhangi bir mekanizma yoktur. Yedeği bile yoktur. Çünkü insan karbonhidrat yemek için yaratılmamıştır. İnsülin sadece acil durumlarda müdahale için vardır. İnsülin salınır, gider kan şekerini düşürür. Nasıl düşürür? Yükselen kan şekerinin bir kısmını alır, hücrelere enerji olarak gönderir, hücre içine sokar. Burada da hücrede insüline cevap veren reseptörler vardır. Büyük kısmını, insülin kan şekerinin büyük kısmını fruktoza çevirir. Fruktozu alır, karaciğere götürür ve karaciğerde trigliserite çevirir. Trigliserit bir yağdır. Karbonhidratların depo halidir. Yani yediğimiz tüm şekerler, tahıllar yağ olarak, trigliserit olarak depolanır. Nereye depolanır? Buraya. Göbek çevresine. Simit tarzında depolanma yapar. Trigliserit iç organ yağlanması yapar, karaciğer yağlanması yapar, damar hasarı yapar. Yani vücudunuzda yağ birikiyorsa, şişmanlıyorsanız, beliniz kalınlaşıyorsa bilin ki siz çok fazla karbonhidrat yiyorsunuz. Vücudunuzda yağ birikimi yapan sebep yağ yemeniz değildir, karbonhidrat yemenizdir. Şimdi siz sürekli karbonhidrat yemeye devam ederseniz, her öğünde karbonhidrat yiyorsunuz. Sabah tostla kahvaltı yaptınız, ara öğünde meyve yediniz, öğlen pilav yediniz, akşam makarna yediniz. Sürekli karbonhidrat yediğiniz zaman sürekli pankreastan insülin salgısı artar, artar, artar. Yani kanda dolaşan çok yüksek miktarda insülin oluşur. İnsülin seviyesi yükseldikçe Hücrelerdeki reseptörler insüline cevap vermemeye başlar. Yani insülin kan şekerini güçlü bir şekilde düşüremez. Bunun üzerine bir kısır döngüye girer vücut ve pankreas daha çok insülin salgılamaya başlar. Çünkü insüline cevap yok, kan şekeri düşmüyor, daha çok insülin. Bir noktadan itibaren pankreas ne kadar insülin salgılarsa salgılasın kan şekerini düşüremez ve diyabet hastalığı başlar. Yani insülin direnci diyabetin ön habercisidir, öncüsüdür. İnsülin direncini kaba tabirle anlatmak istersek şöyle anlatabiliriz. Hani bir vidayı sürekli vidalarsınız, bir noktadan itibaren yalama olur da tutmaz ya.
Onun gibi bir şey.
Aynen onun gibi bir şey.
Şimdi belirtileri çok enteresan.
İnsülin direnci vidanın yalama olması gibidir.
Belirtilerini siz konuşurken şöyle bir göz attım da aslında hemen hemen hepimizde olan belirtiler bunlar.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Şimdi ilk sayfadan alabilir miyiz Hüseyin'cim? Yönetmenimize seslenelim. İlk bak. Siz tek tek anlatın. Bakın hepimiz kendimizden bir şey bulacağız.
<laughs> Evet.
Çünkü her satırına baktıkça Allah Allah diyorum, bu da bende var, bu da bende var.
Evet, özellikle hasta şöyle gelir, der ki hocam ben kilo veremiyorum. Çok kolay kilo alıyorum. Yani bir öğün yesem kilo alıyorum ama o kadar dikkat ediyorum, diyetler yapıyorum ama kilo veremiyorum. Hemen burada birikiyor. Göbek çevremde kilolarım var. Şurada birikiyor hocam. Şurası simit gibi böyle. Ben çok sık acıkıyorum. Çok sık acıktığım için de çok sık yemek zorunda kalıyorum. Yemekten sonra uyku hali oluyor. Yemekten sonra hocam sofrayı toplayamıyorum. Başımı kaldıramıyorum. İlla bir uyumam gerek. Bulaşıkları yıkayamıyorum. Hocam ben sabahları yorgun uyanıyorum. Gün içinde kendimi enerjik hissetmiyorum. Çok su içiyorum. Canım hep tatlı şeyler istiyor. Canım hep şeker yemek istiyor. Şeker yemeden yapamıyorum. Krem çikolata yemeden yapamıyorum. İştahıma hakim olamıyorum. Yemeğe bir oturuyorum, kontrolsüzüm. Saldırıyorum yemeğe, durduramıyorum kendimi. Yanlış olduğunu biliyorum.
Açken ben ben değilim, sinirleniyorum. <laughs>
Aynen öyle. Yanlış olduğunu biliyorum ama yemeğe saldırıyorum. Sinirleniyorum. Çok kolay öfkeleniyorum. Sinirime hakim olamıyorum. Şaşırıyorum kendime. Ben böyle değildim. Sonra da oturup düşünüyorum. Niye sinirlendim ben? Bu kadar sinirlenecek ne var anlamıyorum. Bu belirtilerin hepsi insülin direncini gösterir. Özellikle de yemekte kendime hakim olamıyorum. Çok sık acıkıyorum. Yemek sonrasında uyku hali oluyor. Sık sık yemek zorunda kalıyorum. Kilo veremiyorum diyorsanız bilin ki sizde insülin direnci var ve insülin direnci arkasından tabii ki diyabeti getirir. Bunun belirtilerinden bir tanesi de polikistik overdir.
O da çok etkili değil mi kilo verememekte?
Evet. 15-16 yaşındaki kız çocuklarının elinde hormon ilaçları görüyorum. Hocam kızımda polikistik over teşhisi konuldu, doğum kontrol hapı verdiler. Bakın, polikistik over bir insülin metabolizma bozukluğudur. Polikistik over hormon ilaçlarıyla tedavi edilemez. Hormon ilaçları sadece polikistik overde görülen adet düzensizliğini düzenler, dengeler. O da ilacı aldığınız sürece.
Oysa ki küçük yaşta hormon ilaçlarının doğum kontrol haplarının kullanılmaya başlaması ilerleyen süreçte hem damar problemlerinin hem de kanser riskinin, meme kanseri riskinin artması demektir. Dolayısıyla muhakkak surette bu çocuklara hormon ilaçları başlanmadan önce beslenme programları verilmelidir. İnsülin direnci ve polikistik over tamamıyla beslenmenin düzene sokulmasıyla iyileştirilebilen problemlerdir. Yani sizin insülin direnciniz varsa, çocuğunuzun polikistik overi varsa bilin ki beslenmeyle ilgili problemleri var. Polikistik over, tekrar vurguluyorum, insülin metabolizması ile alakalı bir bozukluktur. Hormon ilaçlarıyla tedavi edilemez. Hormon ilaçları geçici çözümdür. Özellikle küçük yaştaki kız çocuklarına bu kadar küçük yaşta hormon ilaçları verilmesi ilerleyen süreçte damar problemlerini ve kanser riskini artırır. Onun için bundan vazgeçilmelidir.
Evet. Şimdi insülin direncimizi bir kıralım bakalım.
Kıralım.
Kırmak kolay mı? Bu hani ceviz kırmak gibi bir şey mi yani?
Çatlanarak kırarız biz onu.
Çatlanarak kırılacak bir şey mi? <laughs> Yoksa hayır, biraz sabırlı olacaksın. Vereceğim 7 altın kurala riayet edersen bu direnci kırar ve kilonu verirsin der misiniz bize?
Evet, aynen öyle. İnsülin direncini kırmak aslında kolay fakat uygulaması insülin direnci olan hasta için zor. Niye zor onu söyleyeyim. İnsülin direnci olan hasta karbonhidratlara bağımlıdır. İnsülin direnci olan hasta hocam tatlı yemeden yapamıyorum diye gelir. Hocam tatlı olmadan ben ne yapacağım diye gelir.
Tatlıyı anlıyorum da hocam ekmeği anlayamıyorum ya.
Oysa ki
Tam buğday ekmeğinden.
ekmek tatlıdır dedim şimdi, nasıl yani dedi Nur.
Nasıl? Nasıl yani?
Şimdi size az önce glisemik indeksten bahsettim ya. Glisemik indeks herhangi bir gıdanın kan şekerini yükseltebilme gücü. En düşük olan, kan şekerini en az yükselten zeytinyağıdır, saf yağ sıfırdır glisemik indeksi. Kan şekerini en hızlı yükselten saf glukozdur. 100 kabul edilir değeri. Buna göre de derecelendirilir. Şimdi çay şekerinin glisemik indeksi 59. Yüksek.
Çok.
Yüksek. Tam buğdayın glisemik indeksi 72.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Şu kadar ekmek yesem de.
Tam buğday çay şekerinden daha güçlü glisemik indekse sahiptir ve kan şekerini daha hızlı, daha fazla yükseltir.
Beyaz ekmek demiyoruz ama bakın tam buğday.
Tam buğday diyoruz.
Hani yararlı diye yediğimiz tam buğday.
Evet, yararlı diye yediğiniz tam buğdayın glisemik indeksi 72.
Hani faydalıydı?
Dolayısıyla faydalı maydalı değil, özellikle diyabet hastalarına, insülin direnci hastalarına, bozulmuş glukoz toleransı dediğimiz prediyabet hastalarına ve polikistik overe tam buğday vermek son derece sakıncalıdır. Hastalar bunları yemekten vazgeçmelidir. Glisemik indekse devam edelim. Tam buğdayın 72, mısır ve pirinç 80'in üzerinde. Mısırı ve pirinci öğüttüm, nişasta yaptım. 100'ün üzerinde, saf glukozdan daha güçlü.
Oo.
Yani glutensiz ekmek olarak satılan ekmekler glutensiz unlarla yapılıyor ya. O glutensiz unlar da pirinç ve mısır nişastasından yapılır. Pirinç ve mısır nişastasının glisemik indeksi 115'tir. Yani saf glukozdan daha yüksektir. Çay şekerinin 2 katıdır. Yani tekrar vurguluyorum.
Ne dedik önceki programlarımızı hatırlayın. Çölyak tip 1 diyabeti tetikleyen en önemli faktördür. Gluten intoleransı diyabetin nedenlerinden bir tanesidir. Gluten intoleransı aynı zamanda insülin direncini başlatan, polikistik overi başlatan, bozulmuş glukoz toleransına prediyabete neden olan en önemli faktördür. Siz bu hastalara şekeri kesip tam buğday verirseniz, tam buğdayı da kesip çölyak diyoruz, buğdayı da kestim, glutensiz ekmek verirseniz zarar vermekten başka bir şey yapmazsınız. Glutensiz ekmekler markette satılan ve fırınlarda gördüğünüz pirinç unu ve mısır nişastasıyla yapılan glutensiz ekmekler çay şekerinin 2 katı glisemik indekse sahiptir. Sizi diyabet yapmaktan, hasta etmekten başka bir işe yaramaz. Onlardan da uzak durmanız gerekir.
Tamam, ekmek yemeyeceğiz, sağlıklı yağ yiyeceğiz, meyve tüketimimizi sınırlayacağız.
Evet. Sağlıklı yağ çok önemli Nur.
Zeytinyağı mı?
Zeytinyağı, tereyağı, iç yağ, kuyruk yağı, sade yağ. Bunlar sağlıklı yağlardır. Bakın bunların hepsi de aynen öyle.
İç yağ da mı sağlıklı?
Sade yağ, iç yağ, kuyruk yağı sağlıklı yağdır. Bunların hiçbirisi işlemden geçmez. Zeytini sıkarsınız, zeytinyağı olur. Tereyağı, çalkalarsınız yayıkta ayranı, tereyağı olur. Sade yağ, tereyağını ısıtırsınız, ayırırsınız posasını, sade yağ olur. İç yağ, kuyruk yağı hiç işlemden geçmez. Bunlar saf yağlardır. Ama işlemden geçen, rafine edilmiş yağlar, mısır özü yağı, ayçiçek yağı, fındık yağı, fındık yağı rafine yağdır. Ve tabii ki Riviera zeytinyağı, bunlar rafine edilmiş yağlardır. Bunlar sağlıklı yağ değildir. Hele ki Riviera zeytinyağı değildir. Dünyada da yoktur zaten böyle bir uygulama. Bizim de gıda kodeksimizden inşallah kısa sürede çıkar. Riviera zeytinyağı değildir. Zeytinyağı saf sızma, erken hasat ve soğuk sıkım olmak zorundadır. Onun için bu yağlardan uzak durun, rafine yağlardan. Ama saf yağlar, tekrarlıyorum, sızma zeytinyağı, tereyağı, sade yağ, iç yağ, kuyruk yağı, bunları bol bol tüketebilirsiniz. Sağlıklı yağlar önemli. Yağ olmadan sağlık olmaz. Sadece zeytinyağı mı? Hayır, hayvansal yağları da almak gerekli. Dolayısıyla zeytinyağının yanına tereyağını da ekleyin. Emilim için özellikle bunlar son derece gerekli. İç yağını, kuyruk yağını da ekleyin.
Meyve tüketimini hep söylüyorsunuz zaten sınırda tutun diye.
Evet, evet. Meyve artık antioksidan değil, bunu görmek gerekli. Meyve artık mineral kaynağı, vitamin kaynağı da değil. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Biliyorsunuz ilk önce bunu hep anlatıyorum. Bu hibrit tohum meselesinde ilk önce meyve fideleri hibritlendi. Yani Bursa'nın yarma şeftalisi kalmadı, Amasya elması kalmadı. Onun yerine bilmem ne fidesi geldi.
Doğru.
Onun yerine işte Granny Smith geldi vesaire. Niye yapıldı bu? Daha fazla verim almak için yapıldı. İşte yarma şeftali ağacı 15 kilo verirken bu yeni bilmem ne fidesi 60 kilo veriyor bir ağaçtan. 60 kilo veriyor ama bu şeftali eski şeftali değil. Aroması, kokusu, eski yarma şeftali 3 gün dayanmazdı. Bu şeftali o bir ay dayanıyor. Elma gibi, taş gibi sert ama tadı yok. Şekeri yüksek, vitamini, minerali eksik. Neden? Çünkü topraktan aldığını yarma şeftali 15 kiloya dağıtıyordu. Şimdi bu yeni ağaç 60 kiloya dağıtıyor. Yani artık Yapılmış çalışmalar var. 50 yıl öncesine göre meyvenin şeker oranı 2 kat arttı. Vitamin mineral içeriği %70 azaldı. Dolayısıyla meyve artık şekerdir. Bunu görmek gerek. Son derece sınırlı, çok az, yok denecek kadar az tüketmek gerek. Peki hocam vitamini minerali nereden alacağım ben? Meyve yemiyorum, nereden alacağım? 1. Sebzeler, özellikle koyu yeşil yapraklılar. 2. Yağlı tohumlar, susam, çörek otu, haşhaş tohumu, bunların hepsi son derece zengin mineral kaynağıdır, vitamin kaynağıdır. Dolayısıyla bunları bol bol tüketin. Öğünlerinize ekleyin. Salatalarınıza, çorbalarınıza çörek otu serpin, haşhaş tohumu serpin, susam serpin, tahin tüketin, hakiki tahin tüketin. Bunlar sizin vitamin mineral eksiğinizi bol bol karşılar, fazla fazla verir size, merak etmeyin.
Ben evde bir şey yaptım, onu da size paylaşayım. Yani nasıl bulursunuz? Susam, çörek otu ve sizin dediğiniz haşhaş tohumunu böyle hep birlikte karıştırdım. İşte biraz su katıyorsun içine.
Süper. Hı.
Sonra fırınlıyorsun onu. Böyle bayağı bir böyle gevrek gibi oluyor.
Evet.
Böyle tık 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 yiyorsun. Yani aralarda da.
Evet, bizim ketojenik kraker dediğimiz krakeri yapmışsın Nurcuğum.
Zaten sizden çalıyoruz bunları hocam. <laughs> Doktor Ümit Aktaş. Ama çok lezzetli oluyor, güzel oluyor.
Evet, lezzetli oluyor.
Mercimek ekmeğiniz geçen hafta yaptığınız.
Hı hı.
O kadar güzel tepkiler aldı ki, yani olumlu geri dönüşler aldı. Tepki demeyeyim de olumlu geri dönüşler aldı. Herkes yapıyor ve herkes artık benimle paylaşıyor mercimek ekmeği yiyoruz diye.
Evet, hafta sonu ben de yaptım evde. Zeytin hasadına gittik geçtiğimiz hafta sonu.
Ay bayılırsınız.
Hasada giderken yolluk olsun diye mercimek ekmeği yaptım. Arabada yiyelim diye. Ve gerçekten de çok güzel oluyor. Bir de baharatlarını kendinize göre tatlandırabiliyorsunuz.
Çok.
Ben biraz pul biber koymayı seviyorum. Mahlep koymayı seviyorum. Dereotu koymayı seviyorum içine.
Çok güzel oluyor. Deneyin.
Bahçemde biberiye var. Biberiye koymayı seviyorum. İncecik kıyıp içine biberiye koyuyorum. Gerçekten lezzetli oluyor. Ve yapması kolay, dediğim gibi işte bekar adam tarifi. Ve hazırlığı 5 dakika, pişirmesi 20 dakika.
Çok basit. Kaçıranlar ve izleyemeyenler varsa biz geçen hafta canlı yayında yaptık. Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var YouTube kanalında Doktor Ümit Aktaş'ın yaptığı mercimek ekmeği var. Yani ekmeksiz kalmıyoruz.
Kesinlikle.
İnsülin direncini kırmak için. Valla Ümit Hocam'ın YouTube adresini de takip edin. Çok güzel, çok güzel tarifler veriyor. Şimdi dedik ki ekmek ve buğday tüketiminden uzak durun.
Hı hı.
Sağlıklı yağları arttırın. Meyve tüketimi çok önemli. Bir de aslında hepimizin, siz her seferinde söylüyorsunuz, D vitamini.
Evet.
D vitamini, D vitamini. İnsanlar, ben şunu görüyorum. D vitaminini bir kür kullanıp bırakıyor.
Evet, maalesef öyle yapıyorlar. Bu neye benziyor? Arabanın deposunu senede bir kere doldururum demeye benziyor. Ya senede bir kere dolduruyorsun da arabaya binmeye devam ediyorsun, depo boşalıyor. Senede bir kere doldururum diye bir kural mı var burada? Yok. Dolayısıyla D vitamini de öyle. Çok enteresan bir şekilde D vitamini eksikliğini son derece yaygın görüyoruz. Dünya üzerinde kirliliğe bağlı olarak, hava kirliliğine bağlı olarak özellikle şehirde yaşayan hiç kimse ultraviyole B ışınına ulaşamıyor. Yani güneşin ultraviyole B ışınları dünya üzerine inemez hale geldi. Çok tehlikeli bir durum bu. Çünkü dünya üzerinde genel bir D vitamini eksikliği görüyoruz. D vitamini aslında vitamin değil. D vitamini cildimizin en üst tabakasında üretilen bir hormon. Ama vitaminler bulunurken D vitaminini de bulan ekip demiş ki buna da D vitamini diyelim demiş. Oysa ki kolekalsiferol hormonudur.
İnsan vücudunda vitamin üretilemez. Vitaminleri üretemediğimiz için biz beslenmeyle vitamin almak zorundayız. İnsan vücudunda üretilen tek vitamin K ve H vitamini, iki tane vitamin üretilir. Bunları da insan üretmez. Probiyotikler üretir. Bağırsaklarımızdaki probiyotikler üretir. K vitamini biliyorsunuz kanın pıhtılaşmasını sağlayan vitamin. Aynı zamanda K2 vitamini de D vitamini ile birlikte kalsiyum magnezyum metabolizmasını ayarlayan vitamindir. D vitamini sadece kemik sağlığı için, kalsiyum için önemli değil. D vitamini bağışıklığın ana hormonudur. Bağışıklık sisteminin dengeli çalışmasını sağlar. Örneğin salgın döneminde D vitamini 50'nin üzerinde olan kimse yoğun bakıma girmedi. Çok önemli. Sadece viral bakteriyel hastalıklar değil, D vitamini kanseri engeller, D vitamini diyabeti engeller, insülin direncini engeller, vücutta meydana gelen bizim dejeneratif hastalık dediğimiz her türlü problemi engeller ve otoimmün reaksiyonlar, yani romatizmadan Hashimoto'ya kadar otoimmün reaksiyonlarda D vitamini gerekir. Dolayısıyla insülin direncini de yenmek istiyorsanız düzenli D vitamini takviyesi almanız gerekir. Hocam ben yaz boyu Bodrum'da güneşlendim. Hatta kayışa döndüm, simsiyah oldum.
D vitamini alamadım.
D vitaminim nasıl düşük olur benim? Güzel kardeşim, Bodrum'da İstanbul'dan farksız oldu artık. Bodrum'a da ultraviyole B ışınları gelmiyor ki. Sen güneşlenip kapkara yanıyorsun ama ultraviyole B yok. Ultraviyole B olmadığı için de maalesef D vitamini gelişmiyor. Nerede güneşlenirsem D vitamini alabilirim? Ancak işte dağ başında, sanayiden, çevre kirliliğinden uzak yerlerde, o da artık o kadar azaldı ki maalesef D vitamini eksikliği toplumsal bir problem haline geldi. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. D vitamininizi muhakkak takviye etmeniz gerekiyor.
Hocam süremiz çok azaldı. Bir çay tarifimiz de var. Onu da verelim ama bir seyircimiz diyor ki 5 senedir insülin direnci için ilaç kullanıyorum. Bir sorar mısın lütfen ne olur hocamıza diyor. Şekere değil ama hamura düşkünlüğüm var.
<laughs> Ne dedik az önce? Tam buğdayın glisemik indeksi 72. Şekere değil hamura düşkünlüğüm var diyorsunuz. Yani böreğe, çöreğe, ekmeğe düşkünlüğü var. Aslında siz tuzlu bir şey yediğinizi sanırken tamamen tatlı bir şeyler yiyorsunuz. Glisemik indeksi 72 ve insülin direncinden kurtulamazsınız. İnsülin direnci ve polikistik over ilaçlarla iyileşmez ama beslenmeyle, tam şifayla iyileşir. 5 senedir insülin direnci ilacı kullanıyorsunuz. İyileşti mi? İyileşmedi.
Evet.
Hala ilaç kullanmaya devam ediyorsunuz. Lütfen o hamur işlerinden vazgeçin. Çünkü hamur işleri sizi hasta ediyor. İnsülin direnci bir işarettir. Yarın diyabet başlar. Diyabetten kurtulmak istiyorsanız, korunmak istiyorsanız muhakkak surette hamur işlerinden uzak durmalısınız.
Çayımız ekrana gelsin. Ümit Hocam gerçekten o kadar güzel anlatıyor ki bütün hastalıkları en ince detayına kadar. Programımızı sonlandırmadan önce bu çay tarifini vermek istiyorum. Çünkü en önemlisi bu galiba, değil mi?
Evet.
Ekrana getirelim. Beslenmenizin yanı sıra sizi destekleyecek.
3 tane bitkimiz var. Birincisi zeytin yaprağı. Bizim kan şekerini ve insülin metabolizmasını dengelemekte kullandığımız en önemli bitkimiz.
Zeytinin her şeyi şifa, yaprağı şifa, odunu şifa. Odunu nasıl şifa diyeceksiniz? Zeytin ağaçlarını buduyoruz, kışın sobada yakıyoruz, şöminede yakıyoruz, mis gibi ısıtıyor bizi, o da şifa. Ve tabii ki zeytin meyvesi ve zeytinyağı şifa. Zeytin yaprağı hem antimikrobiyaldir, bakteri, mantar ve virüslere karşı etkilidir. Hem trigliserit dediğimiz yağı anlattım size az önce düşürür. Hem de kan şekerini dengelemekte bizim bir numaralı bitkisel ilacımızdır. Zeytin yaprağından bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Yeşil çayım var. Güçlü antioksidanım ve metabolizmayı hızlandırıcı etkisi var, yeşil çay koyuyorum. Ve tarçın koyuyorum. Hangi tarçın? Seylan tarçını koyacağım. Çin tarçını zararlı etkili maddeler içerdiği için yan etki yapabilir. Çin tarçını değil, Seylan tarçınından bir çubuk koydum.
Günde kaç kere içeceğiz bunu?
Bundan her gün yemeklerden sonra bir fincan, bir bardak içebilirsiniz. Yine uçucu bitkiler olduğu için kapağını kapatıyorum. Uçucu yağların uçmasını engellemek için.
Hamileler içebiliyor mu?
Hamileler içebilir ama tarçının muhakkak surette emin olması lazım.
Hı hı.
Seylan tarçını olduğundan, Çin tarçınından sakının, zehirli maddeler var içinde. Ve yeşil çaya dikkat edin. Yeşil çay tansiyonu yükseltebilir, çarpıntı yapabilir. Eğer çarpıntı yapıyorsa yeşil çaydan uzak durun.
Evet. Şimdi en önemlisi şu, insülin direncini kırmak için 7 altın kural dedi ya sevgili hocam. Ekrana bir daha getiriyorum. Fotoğrafını çekin lütfen. Ara ara bakın çünkü çok önemli. Burada eksik kaldığımız ne var? Egzersiz ve magnezyum, onları da söyleyelim.
Magnezyumu söyleyelim. Evet. Kan şekerini düşürmek için insülin hormonunun yanında vücut magnezyuma ihtiyaç duyar. Magnezyumu takviye etmeniz gerekir ve maalesef tarım ilaçlarından dolayı magnezyum eksikliğinde D vitamini gibi çok yaygın görüyoruz. Magnezyumu nasıl takviye ederim? Haşhaş tohumu, susam, çörek otu bol miktarda magnezyum içerir. Bol bol tüketin.
İnsülin direnci küçük yaşlarda başlıyor ya da mesela hamilelik sonrası gelişiyor mu?
Evet.
İnsülin direnci kesin bu yaptıklarımızdan sonra tedavi oluyor mu? Son sorum bu size.
Evet. Siz beslenmeyi düzene sokarsanız insülin direnci tam şifayla tedavi olur. Yanına muhakkak egzersizi eklemek gerekir.
Hı hı.
Bu programda vaktimiz kalmadığı için egzersizden bahsedemedik.
Kastınız ne egzersizden?
Günde bir saat yürüyüş yapın.
O kadar.
Haftada 2 gün tüm eklemlerinizi ve kaslarınızı çalıştıracak şekilde germe egzersizleri yapın. Yani pilates, yoga tarzı sporlar yapın. Ama her gün bir saat yürüyüş vazgeçilmezdir. Mutlaka yapın.
Öyle yani şeker hastasıyım. Şunun ucundan azıcık yedim.
Maalesef iyileşemezsiniz.
Şuncacıktan ne olur?
O şuncacıklar sizi hasta eder.
<laughs> Kilo çok önemli değil mi hocam?
Kilo önemli ama sadece kiloya takılmamak gerekir.
Aslında kilo bizi hasta ediyor galiba.
Unutmamalı. İnsülin direnci olanların ve diyabet hastalarının yarısı normal kiloda.
Öyle mi?
Evet, yarısı normal kiloda. Kilo bir işaret sadece.
Yani şu
Olayın aslı değil.
sonuç değil yani. O bir süreç.
Değil, hayır. Evet.
Zayıf olup da insülin direnciniz de olabilir. Yani orta kiloda olup da.
Tabii diyabet de olabilir. Diyabet hastalarının yarısı normal kiloda.
Ha, diyabet de. Ha. Ama sizin bahsettiğiniz bu 7 maddeyi uygularsak, bir de sağlıklı beslenir. Ayrıyetten bu çayları da tüketirsek insülin direncini kırabiliriz.
Evet, işin temeli beslenmeyi düzenlemek, egzersiz, bunların hepsi yardımcı tedavidir. Siz eğer beslenmeyi düzenleyip düzenli egzersiz yapıyorsanız hiç korkmayın insülin direncinden, kurtulursunuz.
Şunun gibi galiba, tatlı hayat sürmek için biraz tatlılardan uzak kalmak gerekiyor.
Bravo, aynen öyle.
<laughs> Ama bugün öğrendiğim bir şey var ki ya hani Gaziantep'liler sifli der.
Sifli sifli orada oturuyorsun der. Ekmek ne kadar sinsiymiş meğerse.
Evet.
Biz onu tuzlu diye yiyoruz, tatlı çıkıyor.
Hayatımızdaki en tehlikeli biyolojik ajan.
Bak görüyor musun?
Ekmek hayatımızdaki en tehlikeli biyolojik ajan. Uzak durmak gerek.
Vallahi ben sayenizde, ben doktorum sayesinde, Ümit Aktaş sayesinde ekmeğe veda ettim.
Evet.
Çünkü neden? Mercimek ekmeği yapıyorum evde.
<laughs> Bravo.
Çünkü neden? O yaptığımız neydi? Pekmez, tahin.
Tahin ekmeği.
Tahin ekmeği yapıyorum.
Evet.
Tahinlisini tatlı yapıyorum. İçerisine biraz pekmez katıp.
Hı hı. Hı hı.
Mercimeklisini de tuzlu yapıyorum.
Tuzlu.
Sayenizde ekmek problemimi çözdüm.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Şifa olsun.
Ailemizin doktoru, Doktor Ümit Aktaş anlattı. İnsülin direncimizi kırdık. Migrenimizi ortadan kaldırdık. Sağlıklı yaşama ilk adım attık. Haftaya görüşmek üzere. Yine böyle çok özel konularla sizi ağırlamak istiyorum.
Görüşmek üzere. Evet, yine kadınlar için özel konularla haftaya devam edeceğiz.
Kadınlar diyoruz ama bugün valla en çok beylerden mesaj geldi.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Peki iyi ki varsınız hocam. Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz.